ICT Medya TV'den herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Aybüke İnce, gün özetiyle sizlerleyiz. Ankara Bilim Üniversitesi öncülüğünde ATO Congresium'da düzenlenen 5. Verimlilik ve Teknoloji Fuarı'nın açılışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gönderdiği mesaj okundu. Mesajda Türkiye'nin teknolojiyi sadece tüketen değil, tasarlayan, planlayan ve üreten bir ülke olma yolunda emin adımlarla ilerlediğini belirten Erdoğan, bu amaçla ülkenin tamamını kuşatan AR-GE ve teknoloji ekosisteminin oluşması için her alanda teşvik ve destekleri sürdürdüklerini bildirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan son 20 yılda ülkeye 96 teknopark, 316 tasarım merkezi, 1249 AR-GE merkezi ve diğer teknoloji yatırımlarını kazandırarak büyük bir dönüşüm gerçekleştirdiklerini, TEKNOFEST ve benzeri etkinliklerle çocuklara ve gençlere potansiyellerini sergileyebilecekleri platformlar sunduklarını hatırlattı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, ATO Congresium'da düzenlenen 5. Verimlilik ve Teknoloji Fuarı'nın açılışında yaptığı konuşmada, fuarın ülke ve başkent için çok kıymetli bir gelenek yarattığını söyledi. Bu etkinlikte 5 yıldır üniversite öğrencilerinin, teknokentlerin, kamu kurumlarının, alanlarında öncü teknoloji firmalarının ve Türkiye'nin deneyimli isimlerinin bir araya geldiğini aktaran Hisarcıklıoğlu, teknolojinin hızla geliştiği bir dönemin içerisindeyiz. E-ticaret gittikçe yaygınlaşırken iş süreçleri de teknolojik olarak dönüşüme uğruyor. Dijital dönüşümün baş döndürücü hızı tüketicilerin ihtiyaç ve beklentilerini de hızla değiştiriyor. İşte bu noktada verimlilik sadece bir kavram değil, dönüşümün temel unsuru olarak karşımıza çıkıyor sözlerini kullandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Güney Gaz Koridoru 9. Danışma Kurulu toplantısı için Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gidecek. Bakan Dönmez'in ziyaret kapsamında Avrupa Birliği Komisyonu Enerjiden sorumlu üyesi Kadri Simson'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda isimle ikili görüşme yapması, mevkidaşlarına ve sektör temsilcilerine 14-15 Şubat'ta düzenlenecek İstanbul Gaz Zirvesi ile ilgili davette bulunması da bekleniyor.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, açılışını Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun yaptığı 7. tematik kış kampları kapsamında düzenlenen Diplomat Akademi kampını ziyaret etti. Varank, Türkiye'nin Milli Uzay Programı'na dair konuştu. Türkiye'nin uzay kabiliyetlerini artırmak için farklı programlar uyguladıklarına dikkat çekerek yakın zamanda Cumhurbaşkanımız Türkiye'den Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek vatandaşlarımızın isimlerini açıklayacak. İstasyona giderek Türkiye'de geliştirilmiş ama uzay ortamında test edilmesi gereken deneyleri orada hayata geçirecekler. Ay yıldızlı al bayrağımızı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda taşımış olacaklar ifadelerini kullandı. Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın sahibi Meta, Ekim-Aralık 2022 dönemine ait bilançosunu açıkladı. Buna göre şirketin geçen yılın 4. çeyreğinde elde ettiği gelir bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla %4 azalarak 32,2 milyar dolara geriledi. Meta 2021'in 4. çeyreğinde 33,7 milyar dolar gelir elde etmişti. Şirketin geliri bu dönemde yaşanan düşüşe rağmen 31,5 milyar dolar olan piyasa beklentilerini geride bıraktı. Meta'nın geliri 2022 yılı genelinde ise bir önceki yıla kıyasla %1 azalarak 116,6 milyar dolara indi. Döviz kurlarındaki son durumsa şöyle: Euro 20,70 Türk Lirası, dolarsa 18,82 Türk Lirası seviyelerinden işlem görürken gram altınsa 1183 TL seviyesini gördü. Brent petrolün varil fiyatı ise bugün 82,77 dolar seviyesine ulaştı. Evet değerli izleyenler, ICT Medya TV'de gün özetiyle sizlerleydik. Haberlerin detaylarına ulaşabilmek için ictmedia.com.tr web sitemizi ziyaret edebilir ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sabah gündeminde yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.